Kemal Taşdemir, yirmi yedi yaşında, maktulün arkadaşı.
Kemal Bey. Duyuyor musunuz beni? Kemal Bey! Neden cevap vermiyorsunuz? Yılbaşı partisinde Sevda Hanım'la birlikteydiniz. Sonra da çıkıp birlikte Sevda Hanım'ın evine gitmişsiniz. Doğru mu? Sonra ne oldu? Eve girdiniz mi? Kemal Bey, eve girdiniz mi?
Hayır.
Ne olduğunu anlatacak mısınız bana?
Bir şey olmadı.
O zaman ne olmadığını anlatın. Ben de sizi ayağımın altına almak zorunda kalmayayım.
Biz, biz evin önünden ayrıldık.
Hadi gel sana bir kahve yapayım.
Yok, gideyim ben.
Saçmalama gelsene.
Olmaz olmaz. Hem kafam çok iyi. Ben eve gidip yatacağım.
İyi sen bilirsin. Hadi o zaman. İyi seneler tekrar.
Sana da.
Hadi git.
Sen gir, seni bekliyorum.
Yani Sevda Hanım sizi eve çağırdı ama siz gitmediniz. Doğru mu? Kemal Bey!
Hayır, evet.
Ne oluyor ya? Siz du- duyuyor musunuz beni? He?
Duyuyorum.
O zaman cevap verin. Sevda Hanım sizi eve davet etti ama siz girmediniz. Öyle mi?
Hayır, girmedim. Biz evin önünden ayrıldık.